Merhaba, on iki Ağustos iki bin yirmi beş. Bu yangının külü şöyle. Günlerce burada lodosla ve poyrazla yangın bittikten sonra bu bölgeden gitmiyor. Poyraz olursa karadan denize doğru gece ağızlarımıza giriyor, evlerimizin içine doluyor. Bir aydır aşağı yukarı bir aydır biz atom olarak, molekül olarak zehirli gazlar soluyoruz. Bu önceki yıllarda külleri fark ediyor musunuz? Yangının külleri nasıl geliyor? Küller bak nasıl geliyor buraya buraya. Bak bak yine çıktı yola. Bu küller de yangını sıçratıyor beş kilometre, on kilometre ileriye. İşte bu gazlar daha önceki yıllarda yangından sonra aşağı yukarı bir hafta, beş gün, on gün oluyordu. O yangının kokusu, o yangının kokusu, gazları, molekülleri bizi buluyordu. Gündüz fark etmiyorduk ama gece dolduğu için odalara, yattığımız yerlere, açık alandaysak bile, evlerin üstünde, çatıda veya bağda bahçede yatıyorsak bile gelip bizi buluyor. Küllere bak nasıl savruluyor iri iri. Kar yağışı gibi. Lapa lapa kar yağar kışın, yazında külden kar yağıyor. Çok yangınlar gördüm bu dağlarda. Babam muhtardı, Allah rahmet eylesin, Sandı muhtarı Abdullah Gürsoy. Ormancılarla, jandarmalarla, yangın ekipleriyle, N I F yirmi bir, N I F yirmi bir telsizlerle, çalılarla, küreklerle bu yangınlara çok müdahale ettik. Ama bu kadar e, profesyonel, bu kadar disiplinli, yani üç aydır ardı arkası kesilmeyen yağmurlar, yangınlar zincirini ilk defa görüyorum yani. Daha önce bir yangın yağ, yanar, yağardı, şey yanardı. O yangın e, diyelim ki dört gün, beş gün sürdü, denize ulaştı ve arkası kesilirdi. beş on sene yangın olmazdı. Bugün e, haberlerde okudum. Bugün Türkiye'deki yangın sayısı bu yangın hariç elli beş. Sabah haberlerde vardı. Çok büyük bir felaket bu. Ulusal bir yas bu yani. Bunun başka bir çözüm yolu, çözüm şekli yok. Bu bulutlar önceki yıllarda dağılıyordu, bu yangın bulutları. Şimdi bir ay kalıyor. Gözle görülmüyor, ciğerle ve burnundaki genizle, burnun ağzımızdaki e, bezelerle Oradaki acı her zaman hissediliyor. İşte küller nasıl geliyor. Çok tehlikeli bir yangın bu. Çok tehlikeli. Gelmiş geçmiş olsun. Çok üzüntülüyüm. Çok üzüntülüyüm. Çok kötü bir yangın bu. Allah saklasın. İyi günler.